Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle pil çıkmış adını. Lan ulan bunlar beni mi bulur? Ayağımla ulan bir video çekemedik bir. Evet arkadaşlar, geldim. Sanırım birazcık video kasıyor. Öncekinde de kasıyordu zaten. Önceki bilgisayar videomda da. Buralara bakmayın Berat'ın falan. Ben Granny oynayacağım. Arkadaşlar kısacası Roblox Granny var ya, onu mobilden oynamıştım. Şimdi P C versiyonunda oynayacağım. Sesi birazcık açayım. Bu. E S C. Bir şey deneyeceğim. Durun be. Bekleyin. Bir şuna geçeyim. Ben direkt durun be. Solo mod oynayacağım. Bir. Evet, devam. Devam. Çok durdurdum. Ses. Ses kayması olacak. Hadi. Ses kayması oluyor. Şu an videodan oynayayım. Videodan mı oynayayım? Ben videodan oynayacağım. Şu an grafikler pok gibi gözüküyor sizde. Evet, onu anladım. Pok gibi gözüküyor grafikler gerçekten ama el feneri var. Gölgeleri açmayayım. Yoksa video kasar. Şu an ekran gelmedi. Gelir biraz sonra. Durun be. Hadi. Ananı. E. A ses ettik. E. Şu an video kasıyor mu? Ben bilgisayar kasmıyor da ondan diyorum. Şu an bilgisayarda sıfır kasma sıfır donma. Ee, bilgisayardan Granny oynayayım dedim. Ne yapayım dedim. Roblox Granny'e bir de bilgisayardan oynayayım dedim. Ananı s- Nereden görüyorsun sen? Abi ödüm. Ananı s- Git dibimde mi? Yo, görmemiş ki oğlum bu beni. Bir yerden görüyor ama duvar arkası. Granny. Çık çık kardeşim. Fi Oha! Oha!
Ha, şunu yapmışlar. Bir zahmet yapıverin zaten. Oyunun modunu seçemiyorsun. Bo bolluk bereketlik çıktı bu yerden. Bundan da bir şey çık. Çıkmadı. Ama o kadar da değil zaten. O kadar çıktı diyen olmadı. Lan bir de şurada da oluyormuş var ya. C. Oyunun hareketleri eğilme C, W A S D yön tuşları zaten. E'de bir şeyler açma falan. Normal Granny'deki gibi ama bunda envanter var. Bak böyle yapabiliyorsun. Hepsini aynı anda alabiliyorsun. Mesela ben buraya geleyim. Burada alacağım. Kapat şunu. Bu sıkıntı çıkartmasın. Lan. He, bu, he, şey elleyerek açılıyormuş. Ee, şimdi uzaktan kumandalı araba aküsü tamam. E asma kilit kolu, uzaktan kumanda, vinç, pil, çark. Çarklı onun için bir motor parçasına ihtiyacım var. Buradan da bazen bir şey çıkıyor. Burası kanalizasyon. Feneri görüyor musunuz? Yanlar sipsiyah. Bok gibi bu arada. Ben bilgisayardan oynuyorum ya. Unutuyorum video çektiğimi. Size bok gibi kalite geliyor. Aslında grafikleri yükselteyim aslında. Lan yükselt de o kadar değil. Tamam. Kasmıyor hala. Ses ettik. Al kavun. Aç aç. Speedrun. Um, bir şey çıkmadı kavundan başka. Neyse vinç kolu falan çıktı, onu kullanırız. Sanırım Granny mutfakta, ondan ee, kitabı koymaya gidelim şimdilik. Şuna bakalım. Ee, kıvırcım çıktı. Kitap. Burada da evet bu araba anahtarı. Hmm. Ha, bunu mobildeki seslendirme. Yeni laglar gelmiş bu arada bir sürü. Yeni güncelleme gelince. Kavun vinç kolu, araba anahtarı dokuz. Şöyle altı dakika yedi saniye olmuş. Silah anahtarı tamam.
Silah anahtarı. Silah anahtarı. Ha, verdi. Dirsek sıfır. Q şey. Ha. O da space. Boşluk yani. Space en şey var, envanter. Ama onu biraz daha aşağı koysaymış iyi olurmuş bu arada. Evet. Bu da bir şey. Açılmıyor. Ya eman et umurumda. <clears throat> Etin yerine de şeyle açarız. O orada bir şey mi vardı lan? Burada bir şey gördüm gibi şey oldu. Grafikleri bayağı bir yükselttim. Ama ona rağmen pok gibi gözüküyor yine. Ee, alır mısın? Hayır. C almışız kafama. Tamam. yedi dakika olmuş. Birazcık hızlı Berat. Video çok dakika olmasını sevmiyorum. Space'a basıyorum, olmuyordu lan. C. Hatta şuna. Direkt. Eşya atma olsaydı güzel olurdu. Dirsek. Hadi. E'ye basıyorum. sekiz dakika yirmi altı saniye olmuş. Böyle oyunda güzel he. Bildiğin aynısını yapmışlar oyunun. Helal olsun diyorum. Ben gidiyorum. Kestirme. Kestirme. Kestirme yapıyorum yine buradan. Granny'nin. Buradan güvenli anahtarı alıyorum. Gelmiş mi diye bakıyorum. Gelmiş diye görüyorum. Çıkamıyorum. Allah! Harbiden oradaymış ya kavun. Master Key. Vinç kolu. Buradan hammer veya şey çıkacak. Motor parçası. dokuz dakika yirmi üç saniye arkadaşlar.
Motor. Hadi. Tamam. O direkt. Bir av tüfeğinin parçası. Üç motor parçası. Dört uzaktan kumanda. Bu buradan E'ye basıyormuşuz ya. Buna tıklıyormuşuz. Kapat. Biber spreyi. Çene. Şimdi Spider Key'i alıyorum. Görüşürüz lan Granny. Ah. Görmüştü. Sonunda. Bacak kırılmıyor burada. Ne yazık ki. Ama umurumda değil. Şok, şogut mu? Almışız zaten. Kerizes. on bir dakika olmuş ya. Ananı. <clears throat> Buradan Hammer. Tamam. Do doğru çıkmış tahminim. Tornavida. Bir. Tamam. Ölürsek oyun biter oynuyoruz. Ölürsek oyun biter. Ölürsem hadi doğru bil Berat. Ölmemem gerek. Hadi ölürsek oyun biter.
Şansım çok iyi. Videonun dakikasını kısaltmaya çalışıyorum. Oyun bir saat yayın olacak. Ay yayın diyorum. Bir saat olacak bu video diyor oyun bana hala. Biber spreyi. Lan lan. Aa, gel gel gel. Lan! İşliyor, işliyor. İşlemiyormuş. Ee, işlemiyormuş. Evet. İşlemiyormuş. Ben buradayım. Birinci ölmem. Ready değil. Yeniden do yeniden başlamayacağım. Ay yine devam et demeyeceğim. Ölürsek biter dedik. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda daha görüşürüz. Bye bye.